Merhabalar, merhabalar değerli izleyicilerim, değerli abonelerim, değerli konuklarım, seven sevmeyen herkese merhaba. Ya bugün o kadar mutlu oldum, o kadar mutlu oldum ki Hadımköy'le, İstanbul Hadımköy'le Çatalca Nakkaş arasına bir yol yapmışlar. Sağ olsunlar yetkililer duydu da mı yaptı, yoksa tesadüfen mi denk geldi? Çok güzel bir asfalt atmışlar, betondan bir asfalt atmışlar. Bir yere geldim, aracıma tam bir tonluk 996 kiloluk bir malzeme yükledim. O kadar rahat, o kadar böyle stabil, böyle öyle bir rahat gidiyor ki. Ya temiz asfalt her zaman güzeldir ya. Gerçekten hani araçlarımız yorulmuyor, kendimiz yorulmuyoruz. Kazaya sebebiyet vermiyor. Temiz asfalt, güzel asfalt gerçekten güzel oluyor. Şimdi bakalım bu asfalt nasılmış ve böyle güzel asfaltlarda seyahat keyfi nasılmış bir bakalım. Şimdi hareket edelim. Önümüzde de bir tane bir kamyoncu bir abimiz geldi. Hani derler ya kaymak gibi asfalt, işte kaymak gibi asfalt dedikleri bu. O kadar rahat, o kadar rahat oluyor ki. Aa, araba akıyor resmen, kayıyor gidiyor. Bu Çatalca Nakkaşköy ile Hadımköy arasındaki yol. Vallahi helal olsun. Yani kim yaptıysa Allah razı olsun. Mühendislerden, ustalardan, çalışan kişilerden, çaycısına varana kadar herkesten Allah razı olsun. Gerçekten böyle yolda gitmek güzel ya. Hele hele böyle üstadlarımız var, böyle kamyoncu, tırcı abilerimiz. Gerçekten bir anlatıyorlar, bir konuşuyorlar. Ya gerçekten asfalt önemli. Bizler için asfalt önemli. Biz ekmeğimizi yollardan çıkardığımız için bu yollar ne kadar iyi olursa o kadar bizim için de iyi. Bazı gerçekten çok bozuk oluyor ya. Ciddi anlamda çok bozuk oluyor. Ne ön takım bırakıyor arabada, lastik yaranlar, lastiğini bozanlar, rotlarını bozanlar. Ya şöyle gidiş geliş böyle dar bir yol dahi olsa işimize her türlü görüyor. Şuna baksanıza ya. Oh! Kaymak bu, kaymak. Şimdi buradan sağdan Hadımköy istikametinden gideceğiz. Karşıdaki tabela gözüküyor mu bilmiyorum ama biraz iyi kötü gözükür. Sağdan yolumuzdan gidelim bakalım.
Aracımızda da bir ton yük var tam hani 996 kilo. İster istemez araba şöyle bir şey yapıyor bir. Kalkarken diye acık diye gaza bas diye vallahi gitmem ha gibisinden böyle. Ama hani daha da esniyor böyle, daha bir tatlı gidiyor, güzel. 2005 Ducato vazgeçilmezimiz. İşte buraları da İstanbul böyle yeşil yeşil ne güzel. Bu Göktürk tarafları, Kemerburgaz tarafları, ne bileyim hani Çatalca tarafları. Ya oraları da İstanbul işte. Yemyeşillik yer. İstanbul'un böyle Şişli, Mecidiyeköy, ne bileyim beton yığınlarından kurtulmuş. Daha insanoğlunun o taraflara pek fazla yaygınlaşmadığı yerler. Zamanla buraları da belki olabilir de. Belli de olmaz. Hani arkada bir ton yük var dedim ya. İnanmayan varsa bir bakalım ona da. Dur şöyle bir kenara müsait yere alayım. Hoppa. Bir bakalım arkamızda ne kadar ne yük varmış. Yolumuz müsait, önümüz arkamız müsait. Hadi bakalım. Şu arka tekerden az çok biraz belli oluyor. Biraz araba. Arka tekerler biraz indi. Arkada da şöyle kumaşlarımız var. Ön taraflarda da var. Burada da böyle kumaşlarımız var. Gideceğim yer çok yakın bir yer. Maşallah araba da pek fazla şey yapmıyor zaten, zorlanmıyor. Şimdi kameramızı tekrar takalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Hatta şuradan şöyle bakınca acaba arkadaki malzemeler gözükecek mi diye ona merak ediyorum da. Evet, arkadaki malzemeler böyle. Böyle kumaşlarımız var. Vay şansa bak. Tam da kırmızı ışığa denk geldik. Şimdi buradan bir <laughs> kalkış yaparız şimdi. Hadi bakalım, yeşil yandı. Birinci vites. İkinci vites. İkinci vites 50. Üçüncü vites. Üçüncü vites 80.
Oy. Kamyoncu abi çıktı. Kamyoncu abi. İlle de zaten böyle bir ille bir şey oluyor yani. <laughs> İlle ya bir araba çıkar ya bir köpek çıkar ya bir insan çıkar. İlle bir şeyler olur yani böyle video çekerken. Gidiyor ya hani maşallah bir ton yük var arabada, hiç gidiyor bana mısın demiyor diyebiliriz yani. Tabi daha da bir fazla esniyor. Daha böyle bir ufaktan bir salınım var mesela. Hadi tamam şu anda hava şartları kuru. Asfalt kuru, lastikler iyi. Ama böyle ilk yağan yağmurlarda olsun işte ya da böyle biraz daha soğuk havalarda falan. Hele hele şu yolda, Hadımköy yolunda ciddi anlamda bazen çok aşırı rüzgarlar esiyor. Arabayı falan yüksek olduğu için savuruyor böyle. Dikkatli olmak lazım. Yüksek araç. Mazota bak abi ya, mazota bak. 7.25 diyor. Benzin 7.74. Bu ne abi ya? Buna güç mü dayanır ya? Buna güç, sen ne yapıyorsun daha yolun ortasına kadar çıktın ya. Bak adam burada ne güzel elektrik üretiyor. Bugün gazetede gördüm. Bunların böyle bakımını, tamirini yapan adamlar 35 bin lira aylık maaş alıyormuş. 35 bin lira bu iş yapılır mı diye başlık atmışlar. Kimisi yapar. Yükseklik korkusu olan yapamaz. Biz paraşütçüyüz. Yamaç paraşütü yapıyorum. Yüksekliğe alışkınız ama tabii ki oraya çıkınca farklı olabilir belki. Bir de malzememizi bırakırken malzemeyi indirdikten sonra bir de bir video çekeriz. Ondan sonra videomuzu da kapatırız inşallah. Ya kocaman bir tane tır gelmiş. Şimdi o tırın inmesini bekleyeceğiz. Daha olmadı ben kendim indireceğim. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım ustalara ne yapıyorlarmış.
Rıfat'ı
Cengiz abi, şu benim arabayı ne zaman indireceğiz ya?
Vallahi indirmiyorum senin arabayı. Saat 6 oldu.
Nasıl? Abi indirelim beraber işte.
Ben indirmiyorum. Sen indiriyorsan indir.
Ben indireyim. Ben indireyim o zaman.
Ben karışmam.
Ha, ben indireyim abi. Sen forklifti kaldır.
Alo.
Kaldı iş başa. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet, şükürler olsun. Bu yükümüzü de indirdik. Biraz iş başa düştü ama olsun, Rabbim beterinden saklasın. Genelde malzemelerimizi aldığımız yerler veya bıraktığımız yerlerde yetkili arkadaşlar oluyor malzemeleri indirmek için. Ama bugün iş başa düştü. Olsun, kazasız belasız bitirdik. Hatta şöyle arka tarafına bakalım.
Bütün malzemelerimizi indirdik. Aracımız tertemiz. Şimdi ofisimize geçip bugün ne yaptık, ne ettik bir Z raporunu çıkartıp ondan sonra da evimizin yolunu tutacağız inşallah, kazasız belasız. Bugün de bitirdik. Beni izlemeye devam edin. Neler oluyor, neler bitiyor nakliyecilikte hepsini ufak ufak yavaş yavaş sizlerle paylaşıyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hayırlı günler, görüşmek üzere.